Ha. Bugün yeni bir alışveriş merkezi açılmıştı galiba, değil mi arkadaşlar? Ah öyle mi?
Burada aynı değildir belki.
Hemen üstümüzü giyinmeliyiz. Elbette üstümüzü giyineceğiz.
Değil.
Yani sen istiyorsan.
Hangi kanal?
Değil mi? Sen istiyorsun. İşte. Tabii ki de istiyorum.
Ha, tamam. Tamam, onu söylerim.
Yani.
Burada bulması lazım.
O zaman dekor diyorum.
Burada değil.
Havalıyı uyandır da.
Tamam, söylerim.
Ay havalı diyorum, tatlı.
Sağ ol. Sağ ol. Görüşürüz.
Tatlıyı uyandır.
Sağ ol. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Pardon, Şirin'i. Şirin'i mi uyandırayım, tatlıyı mı havalıyı mı? Ya dilim takıldı işte, Şirin'i. Ah, ya isimleri karıştırdım. Benim adım Şirin.
Ne olmuş Derya?
Karıştıra karıştıra. Tamam, sayıyorum. Havalıyı uyandır.
Ne olmuş Derya?
Zaten tatlı uyandı. Sensin o da. Oo, çok iyi bildin. Hadi uyan. Hadi uyan havalı. Uyan uyan. Ne oldu ya? Kafayı yedirdiniz bize. Ay! Sen de beni düşürdün görüyorum da. Bilmiyor musun, bugün yeni bir alışveriş merkezi açıldı. Ne? Alışveriş merkezi mi? Yuppi, ben oraya gitmezsem benim adım bundan sonra havalı olmasın. Havici olsun. Gitmeliyiz. Hem de giyinerek. Herhalde giyineceğiz. Çıplak gidemeyiz. Evet de. Evet. Hadi giyinelim. Ben kendiminkini seçiyorum. Herkes kendininkini seçilsin. Bunu mu giysem? Giyiniyorlar. İşte giyindiler. Ah, ben tacımı ve eteğimi giydim.
Kararlı olduklarından değil, susadıklarını, onları tamamen yok etme niyetinde olduğumuzu bildiklerinden böyle yapıyorlar.
Bence güzel mi güzel olan şu elbisemi giydim üstümde. Evet, ne kadar da cıbıldak ve çirkindik.
Son 10 yıldır modern savunma laboratuvarlarıyla olan ortaklığımızda gezegendeki her bir tam bakteriyofajının yerini tespit edip öldüren yeni silahın geliştirilmesini
Müthiş olduk. Ben de bu mor. Ben de bu eflatun mudur nedir o renkte olan. Aa!
Şimdi.
Pardon. Aa! Evet. İşte hazırız, hemen gitmeliyiz. Evet. Çok çekici olduğumuz kesin. Ya ama hayvanlara bakalım ilk, tamam mı? Tamam tamam, beni bekleyin.
Hadi gelin arkadaşlar. Tamam tamam geldik. Beni de bekleyin, ben de geldim. İşte burası. Tam da burası.
Tekrar ediyorum, XPD 154. Yeterli mi?
Kafes ister misiniz? Bunu alacaksınız ya. Kafes mi? Evet. Kafes nereden çıktı? Kafes kafes. He, evet isterim. İşte burada kafesimiz.
Derya, babam nerede?
İçine gir.
Gelmediğini söyler misin?
Şunu koyayım. Yem alacağım ben bir de. Yemimiz burada.
Ben merak ettim.
Şu kutuya koyarak alıyorsunuz da yemimiz düştü. Bir dakika. Şuna da koyabiliriz. Üstünde Eskişehir yazabiliriz. Ben şunları alayım. Alayım bunları ben. Biri kardeşime, biri bana olur nasıl olsa. Bu bana, bu kardeşime olur. Teşekkür ederiz. Biz gidiyoruz. Ben de. Bekleyin. Ben de geliyorum. Mama. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve sakın bu minişleri almayı unutmayın. Merhaba, benim adım Pon Pon Yılmaz. <laughs> Benim adım da Maviş Yılmaz. Çok şirinler değil mi? Bay bay.